Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sweet Bonanza'dayız. Mekandayız. Şöyle 1800'de başlasın bakalım oyunumuz. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Haydi bakalım Bonanza. Güzel kombolar, büyük çarpanlar umarım. Güzel bir ödeme alır. Kasamızı katlar çeker gideriz. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Bizler de severek oynadığımız Bonanza'mızdayız. Bakalım oyun bize neler getirip neler götürecek. Şöyle güzel bir giriş yapar mıyız? Bol kombolu, bol çarpanlı. Hadi be aslanım, 50 çarpanı, ilk büyük çarpanı kaçırdık. Güzel bir combo arkası gelir misin? O 50 çarpanları, 100 çarpanları, 1.20 çarpan. Hadi bakalım 25 çarpan yeşiller elmalar. Ah be aslanım, 30 çarpan. Elmaları, yeşilleri versene 30 çarpan. Son spin. Dostlar ilk elin günahı yok. Mükemmel ekranlar, mükemmel çarpanlar gördük. Maalesef hiçbirini yakalamadık. 2K. Güzel bir combo. Bir büyük çarpanı daha yok mu? 70 kat 12 çarpan. Hemen hemen bahis'in yarısını aldık. Gerisini boş yapma Bonanza. Artı 5 mi geliyor? Hadi bakalım yeşiller güzel 4 çarpan. Yapma Bonanza, muzları karpuzları versene. Belki mor kalpler dökülecekti sonrası. Maalesef buradan da istediğimizi alamadık. Bir kez daha 2K dostlar. Oyun bugün zorlayacak gibi. Umarım şu kapalı oyunu açabiliriz. Mor mavi. Ver mor mavi. Hadi be aslanım döktür lan. Güzel çarpanlar gel, tamam. Şimdi üzüm. Karpuz mavi gelir misin? Ver şu mavi artık. Mükemmelsin. Bir de 100 çarpan 50 çarpan kalpler de geldi. Bir de 100 çarpan 50 çarpan morlar da geldi. İndir bir 100 çarpan 50 çarpan be Bonanza. İndir be aslanım, indir be. Morlarla kalplerin içinden geçtik. 1 artı 5 verdi, oyunu kesti. Ah be Bonanza şu. Hadi bakalım yine güzel bir combo. Elmalar gelir mi? Şekerler yerine çarpan atsaydı kasamızı katlayıp çekip gitmiştik. Bir kez daha döktürür müsün? Muz ver. Muzları verse maviler dökülecekti.
Çarpanı büyüt. Kasamızı toparladık, artıya aldık. 8 spinimiz var. Haydi bakalım Bonanza. Gerisini boş yapma. Kalpleri morların içinden geçtik. Oraya 1.50 çarpan atsa Bonanza'nın fişini çekmiştik. Haydi aslanım döktür burayı da. Muz, erik, lan muz erik, lan muz erik be. En basit verdiği muzu tekte bıraktı. Harika çarpanlar kaçıyor son spin. Artı 5'te kesti, artı 5'te. Bir kez daha 2K dostlar. Karımızı attık. Şekerlere sarma Bonanza. Bakar mısın 40 çarpan? 50 çarpan. Elma gel, erik gel, elma gel, karpuz gelsene be Bonanza. İnanılmaz bir şey abi. 2 şeker yine. Çarpan gel. 25 çarpan. Ah be Bonanza. Oyun dolu boş yaptı. Bir kez daha 2K dostlar. Gönder gelsin bakalım. Artık o güzel kartları, güzel çarpanları aynı anda yakalayalım. Bakalım orası burası olacak mı? Çalıştır burayı, erik gel. Haydi Bonanza erikleri gel. Lan erikleri gelsene lan. Tek erik lan. Tek erik be. Döktürürüm burayı da. Karpuz mor gelir mi? Son spin. Yeşiller yine tek. 2400. Gönder gelsin bakalım. Umarım çok uzatmaz. Karıştırma. Yeşil karpuz gel. Ekran güzel. Yine komboyu tekte bıraktı.
Kalpler bir kez daha gelir mi? 6'da bıraktı, 6'da. Karpuz. Şimdi üzüm çarpan. Artı 5 çarpan. Bonanza karpuzları ver, morlar dökülsün morlar. 2800. Yapma be Bonanza. 12 çarpan 20 daha var. Muz erik gelir mi? Lan bırak şu şekerleri lan. Erikleri versene, bırak şu şekerleri be. Erikleri, yeşilleri, elmaları, mavileri versene be Bonanza. 10 çarpan yine 2 şekerle kesti. Hadi bakalım döktür işte burayı. 100 çarpanların, 50 çarpanların tam yeri zamanı. Mavi gel. Hadi lan Bonanza, daha neyi bekliyorsun? Çarpan atsana, maviler tekte çarpan yok. Üzüm erik. Maalesef buradan da istediğimizi alamadık. 3K. Umarım daha fazla kasamızı eritmez. Güzel bir giriş yapalım. Hadi bakalım güzel bir giriş yapalım. 10 çarpan yetmez. İndir işte buralara, yüzlerini ellerini indir. 250 katı çarpanını büyütsene lan. Çarpanını büyütsene lan. 253 katı be. Çarpanı büyütsene, muhteşem bir giriş yapalım. 30 çarpan yapma be Bonanza. 2 şeker, morlara bak, kalplere bak be. Morlarla kalpleri şöyle 30 çarpanla bir buluşturabilsek. Mükemmel bir ödeme alacağız. Haydi be Bonanza, karıştırma ekranları. Şekerlere sarmalan. Çarpanı büyüt. Kalpleri morları verir mi? Morlar yine tekte. İnanılmaz bir şey. Çarpanı büyüt erik. Haydi be Bonanza, bir de artı 5. Tamam güzel. Hadi bakalım son spinlere yakın artı 5. Umarım kazanç olur. Hadi be aslanım, çak artık şu büyük çarpanlar, morlar geldi. Çak büyük çarpanlarını lan, çak lan. Komboyu kesmeden çaksana büyük çarpanlarını. Erik, üzüm, elma.
Haydi be Bonanza. Güzel bir çarpan. Hemen hemen kasamızı tekrar toparladık. Bir kez daha. 3K. Umarım açık betidir. Bir dolu bir boş yapmaz. Güzel bir ödeme alalım artık şuradan. Mavi gel. Muzirik. Elma karpuz. Bonanza gel elmaları yeşillere. Ver yeşillere elmaları. Lan karıştırma şu ekranları, karıştırma. Bakar mısın 30 çarpan 2 şeker. Olur mu burası morlarla? Kalpler morlara bak yine. Kalpler morlara bak. Biri 7'de biri 6'da kaldı. 25 çarpan. Harbi şerefin yok lan. 33 çarpan be. Harbi şerefin yok lan. Kesme. Ver elmaları erikleri. Lan ver elmaları erikleri, yeşiller dökülsün be. Haydi be Bonanza. Lan çalıştırsana be, kesti komboyu. Şu ekranın güzelliğine bakar mısın? Bir kez daha 3K. Çarpanlar güzel, combo tek. Artı 5 verme lan. Çarpan ver lan. Mavi ver, mor ver, çarpan versene lan Bonanza. Yine 2 şeker. 2 mor. Harbi şerefin yok lan senin. Harbi şerefin yok. 3200.
Hadi lan aslanım. Ver şu morları lan. Şu morlar üzümleri versene lan, komboyu kesme lan. Lan çarpan istemiyoruz lan, combo be. Ah be, çarpanların güzelliğine bak, komboyu kesti. Morları verseydin ya önce. Bir kez daha yeşil mor. Mükemmel bir combo. Devam eder misin aslanım, üzümler erikler. Şimdi üzümler büyük bir çarpan daha verir misin? İşte bu lan. İşte bu lan. Nereye kadar vermeyeceksin? Nereye kadar vermeyeceksin? Harikasın Bonanza. Kasamızı toparladık, artıya da aldık. 5 spinimizi al, haydi bakalım Bonanza. Bir kez daha güzel bir combo yakalayalım. Patlat yine şu ekranları. 2 spin kaldı. Artı 5. Umarım kazanç olur. Bitmesin bu satın alma. Şimdi karpuz. Karpuz gelsene 15 çarpan. Devam etse kalpler dökülecek. Mavi gelir mi? 2 spin kaldı. Haydi be Bonanza, bir kez daha şu morların içinden geçelim dedik, vermedi. Dostlar daha fazla devam edeceğim. Devam etmeyeceğim. Kar cebe yakışır arkadaşlar. 10 kaldık. Güzel bir ödemeyi kasamıza çektik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın.